Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İtalya Serie A'da Torino ile Bologna karşı karşıya geliyor. 31 puanla 9. sırada yer alan Torino son 3 maçından 1 puan çıkardı. Son maçında Juventus'a 4-2 kaybeden Torino iç sahada kazanmak istiyor. Bologna ise 35 puanla Torino'nun 4 puan üzerinde yer alıyor. Son maçında Inter'i 1-0 mağlup eden Bologna bu deplasmandan da puan ve puanlar çıkarma peşinde. Zorlu bir karşılaşma olmasını bekliyorum. Kısır bir maç olur. 2, 5 alt 1.39 22 45.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.